Konutun Patronları programından merhaba sevgili izleyenler. İnşaat sektöründe yaşanan gelişmeleri, yenilik haberlerini, sektörde yatırımın püf noktalarını sizlerle buluşturduğumuz programımıza hoş geldiniz. Avrupa pazarlarında, son yıllarda da Orta Doğu pazarında konut satışı yapıyorsunuz.
Evet.
Yabancılarda konut alımı nasıl?
Mütekabiliyet yasasının onaylanması ile birlikte aslında bizim ülkemiz için bu çok büyük bir şans. Konut satışları oldukça arttı, sıçradı. Güvene dayalı yatırımlarını yapıyorlar. Son zamanlarda konut sektöründe güçlü firmalar geldi ve dolayısıyla güvene dayalı yatırımlarını yapıyorlar, e, sepetleri ayırıyorlar. Dolayısıyla e, tabii insanlar da ülkemize istikrar var, e, gelecek vaat ediyor, e, bölgenin en güçlü ülkelerinden birisi. E, sonuç böyle olunca yatırım olarak da bize geri dönüyor.
Müteahhit seçiminde bakılacak çok konu var. Banka bilgileri, işte müteahhitin maddi gücü, daha önce yapmış olduğu referanslar, işte kadrosu, çalıştığı belki mimarlık bürosu ki çok önemli bir konu bence. Firmanın sahibi, firmanın çalışanları, onlarınla etkileşimleri, katma eklerini, bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla hani bunlardan bence bir tanesi bile eksik olsa işte seçim yapma konusunda orada muğlak kalmış bir durum olur diye düşünüyorum ben.
Sevgili izleyenler, bu hafta geniş açı köşemizde daralan iç piyasa ile birlikte Türk inşaat şirketleri için iyi bir alternatif olarak ortaya çıkan yurt dışı konut pazarı ile ilgili dosyamızı sizlerle buluşturacağız. Bu konuyu önemli bir konuğumla konuşacağız. Altın Türk Yatırım ve Arap Türk İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Altın stüdyo konuğumuz. Öncesinde kısa bir V T R'miz var. Daha sonra gerçekleştirdiğimiz söyleşimizi ekranlarınıza getireceğiz.
Yeni projelerin ardı ardına hayata geçirildiği Türk inşaat sektöründe daralan iç piyasaya karşı dış pazar büyük bir alternatif oluşturuyor. Yurt dışına satış konusunda çeşitli alternatifleri değerlendirmeye başlayan inşaat şirketleri iki bin on altı yılında toplam on sekiz bin yüz seksen dokuz konutu yabancılara sattı.
iki bin on yedi Aralık ayına kadar on bir ayda toplam yirmi bin yedi yüz konutun yabancılar tarafından satın alındığı Türkiye'de en fazla Irak, Suudi Arabistan, Kuveyt vatandaşları gayrimenkul yatırımı gerçekleştiriyor. Yaklaşık yirmi yıldır uluslararası gayrimenkul pazarında proje geliştirme ve uygulama, satış ve pazarlama alanında faaliyet gösteren Altın Türk Yatırım, yurt dışı gayrimenkul satış uzmanlığındaki tecrübesiyle Türk inşaat şirketlerinin projelerini teslim ettiği önemli kurumların başında geliyor. İngiltere, İrlanda, Hollanda, Amerika, Kanada, İspanya gibi onlarca ülkeye gayrimenkul satışı gerçekleştirdiklerini belirten şirketin yönetim kurulu başkanı İsmail Altın, son yıllarda Orta Doğu ülkelerinde bulunan şubeleriyle faaliyetlerini Orta Doğu'da genişlettiklerini ve bu bölge çalışmalarıyla birçok ödül ve plaketin sahibi olduklarını söyledi. Aynı zamanda Arap Türk İş Adamları ve Yatırımcıları Derneği Başkanı da olan şirketin yönetim kurulu başkanı İsmail Altın, dernek olarak her geçen gün üye sayılarının arttığını ve derneklerinin Arap ve Türk yatırımcıları bir araya getirdiği güçlü ve uluslararası bir organizasyon olarak belirtti. yirmi yirmi bir Mayıs iki bin on yedi tarihleri arasında düzenlenen on birinci Gayrimenkul Fuarı'nda Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Ceylan tarafından ödül alan İsmail Altın, hem dernek hem de şirket olarak Türkiye'ye daha çok yabancı yatırım getirebilmek amacıyla çalışmalarına iki bin on sekizde daha da hız vereceklerini söyledi.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
İsmail Bey, sizinle konuşacağımız birçok konu var. Yurt dışı gayrimenkul satış ve pazarlama konusunda yaptığınız çalışmaların yanında Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptığınız Arap Türk İş Adamları Derneği ile de son yıllarda adınızdan sıkça söz ettirdiniz. Dilerseniz önce inşaat sektöründen giriş yapalım.
Tabii memnuniyetle.
Şu an inşaat sektöründe iç pazarda bir daralma olduğunu ve taleplerde bir düşüş yaşandığını görüyoruz. Siz uzun yıllardır Avrupa pazarlarında, son yıllarda da Orta Doğu pazarında konut satışı yapıyorsunuz.
Evet.
Yabancılarda konut alımı nasıl?
Şimdi e, öncelikle pazardan biraz bahsetmek istiyorum, müsaade ederseniz. E, şu anda e, iç pazarımız faizlerin yüksek oluşu nedeniyle, mortgage kredilerin çok yüksek oluşundan dolayı e, tabii çok fazla talep görmedi. E, tabii e, oldukça da fazla e, yurt dışı üretimi talepte gelmekte olduğundan e, satışlar da e, daralınca e, herkes tabii e, dolayısıyla Kuveyt, Katar, e, Orta Doğu ağırlıklı Körfez ülkeleri diye adlandırdığımız ülkelere yöneldi. Tabii mütekabiliyet yasasının onaylanması ile birlikte aslında bizim ülkemiz için bu çok büyük bir şans. Yani e, konut satışları oldukça arttı, sıçradı. E, zaten bu kişilerin paraları Körfez ülkesinde, bankalarda karşılıksız olarak duruyor. E, bizim ülkemizde yüzde ellilere, yüzde altmışlara varan e, kar yapma imkanı varken ve bir de e, son zamanlarda oldukça e, güçlü e, konut sektöründe güçlü firmalar geldi. E, dolayısıyla güvene dayalı yatırımlarını yapıyorlar, e, sepetleri ayırıyorlar. Dolayısıyla e, tabii insanlar da ülkemize istikrar var, e, gelecek vaat ediyor, e, bölgenin en güçlü ülkelerinden birisi. E, sonuç böyle olunca yatırım olarak da bize geri dönüyor.
Peki en çok hangi ülkelerden talep var Türkiye'ye?
Yani şimdi e, Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere e, çok ciddi bir talep gelmekte.
Bir üç sıralama yapsak.
Tabii e, yurt dışındaki ülkelerin biraz da karıştığını düşünürsek, yani biraz rahatsızlıkları arttığından güvenli liman olarak bizi tercih ediyorlar ve biz bundan tabii oldukça da memnunuz. Bütün <laughs> sektörümüz de memnun. E, tabii çok güzel, yani gelişmelere çok mutluyuz yani.
Siz ağırlıklı olarak Orta Doğu pazarında konut satışı yapıyorsunuz ve o bölgeyi ve yatırımcıları çok iyi biliyorsunuz. Arap yatırımcılar yatırım yaparken nelere dikkat ediyor?
Şimdi öncelikle kaliteli ve değerinde bir ürün alabiliyorlar mı? Bu çok önemli. E, artı e, satan firma e, kalite standartları ve normları Avrupa standartlarında ve çok daha üstünde bir e, norma ulaşmış durumda mı? E, bunun yanında tabii bankalarla çalışıyor mu? Projenin tamamlanma garantisi var mı? E, bunlar e, son derece önemli konular. Bir de hangi firmayla iş yaptığı çok önemli. Mesela biz gibi, e, ben başkanı olduğum Altın Türk Yatırım'ın, biz gibi firmalar, biz bu sektörün başından beri bu piyasada varız. Hatta çok daha öncesinden iki binli yıllarda Avrupa sektörüne hitap etmekteydik. E, şimdi de tabii inceliklerini öğrendik. Biz kişiye özel. Siz nasıl bir yatırım yapmak istiyorsunuz? Aile yatırımı mı? Para mı kazanmak istiyorsunuz? Kira getirisi mi elde etmek istiyorsunuz? Biz bunları çok net bir şekilde karşı tarafa sunuyoruz. Onlar da güvene dayalı bizim doğrultumuzda düzgün bir ticaret yapmalarına ve kazanç elde etmelerine olanak sağlıyoruz.
Tabii şüphesiz yurt dışında konut satışı yapmak birçok konuya hakim olmayı gerektirir.
Muhakkak.
İnşaat şirketleri yurt dışına açılırken hangi adımları atmalı? Siz başarılı bir iş adamı olarak tavsiyeleriniz neler olur?
Şimdi öncelikle tabii ki e, uluslararası norm ve standartlara uyması, e, yapılan üretimlerin e, Bütçesine göre bir kere üretim yapılmalı. Ee, ve üretirken de e, standartlara harfiyen uymak gerektiği gibi e, bir de alan yatırımcıların diline uygun hukuk geliştirmek. Sözleşmelerini bir kere ona göre derlemeleri gerekir. Uluslararası sözleşmeleri kapsayacak bir şekilde bir İngilizce, en azından İngilizce, Türkçe bir sözleşmesi olması gerekiyor. Şu anda e, peşin satış mümkün değil. Hiç kimse peşin satış almıyor. Yani yapılan satışlar muhakkak işte yüzde otuz beş peşin ödeyecek. otuz ay, kırk ay, kırk sekiz ay, altmış ay. E, tabii e, bizim müteahhitlerimizin de imkanları geniş olduğundan <laughs> altmış aylara, yetmiş aylara kadar da veren, e, yüz aylara kadar veren e, müteahhitlerimiz var. E, bunu gören yatırımcı da devlet garantili projeler de tabii ki çok önemli. Bizler de devlet garantili projeleri öncelikle tavsiye ediyoruz. Yatırımlarımızın başında tutuyoruz bunları. E, tabii e, yani firma sağlam olunca e, şartlar da kendiliğinden geliyor.
Altın Türk Yatırım olarak çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Özetle yurt dışı dedik ama biraz daha detaylı olarak bilgi verebilir misiniz? Faaliyetleriniz neler onun haricinde?
Şimdi e, biz Altın Türk Yatırım olarak bizler e, hiç kimse bu işi yapmazken tabii ki bizim Avrupa'dan gelen donanım ve tecrübelerimiz aynısını biz e, İstanbul'a adapte ettik. Biz ilk girdiğimiz zamanlar ya nasıl olur bu iş, nasıl olacak bu iş derlerdi, ya biz satarız derlerdi. E, daha sonra geçen günlerde bu işin hiç de böyle olmadığını hep birlikte gördük. E, ne yapıyoruz şimdi? Mesela Cityscape, Dubai, Kuveyt, Katar, Ürdün, biz buralarda ticaret odalarıyla işbirliği içerisindeyiz. Bugün uluslararası e, fuarcılık şirketleri olan Cityscape gibi fuarlarda bizzat hepsinde tamamen yer aldık, standımızı kurduk, ekibimizi, organizasyonumuzu yaptık. Bizim yurt dışında şu anda yüzlerce ajantamız var. Bunları davet ettik, bunların vasıtasıyla yatırımcılarımızı davet ettik. Roadshow dediğimiz otellerde özel fuarlar organize ettik. Ticaret odalarını davet ettik. Onlar geldi, konuşmalar yaptık, sempozyumlar yaptık. Ve birçok yatırımcıyı e, tabii bu vesileyle ülkemize aktardık. Güven verdik, ülkedeki şartları kendilerine sunduk. E, böyle olunca da e, tabii oldukça fazla yatırım yaptık biz buna. Hı hı. Yavaş yavaş bunun yanında başka bir takım işler de geliyor. E, çevre arttıkça e, yatırımcı da artıyor. Tabii biz birebir herkesle e, ilgileniyoruz. İlgilenince değişik talepler de gelmeye başladı tabii ki. Mesela bunlardan birisi ben hani size bahsetmek istiyorum. Ya biz bu kadar yer aldık. Bu kadar yeri bizim haklarımızı kim koruyacak dediler bize. Dediler ya biz dernekleşsek. Dernek kuralım. Mesela biz de bundan yola çıkarak dediler ya siz bu işin içerisindesiniz uzun zamandır. E biz de e, dernek olarak e, biz Arap Türk İş Adamları ve Yatırımcılar Derneği'ni kurduk ve bunu e, dediler başkanlığında bize önerdiler. E dedik hay hay neden olmasın. E, tabii sektörün içerisinde konuya hakim birisi olarak da biz de e, geliştirmeye başladık.
Peki dernekten de söz edelim ama az önce dediğiniz gibi siz yurt dışında fuarlara katılıyorsunuz ve aynı zamanda kendiniz de fuarlar düzenliyorsunuz.
Tabii.
Bir karşılaştırma yapacak olursak Türkiye yurt dışıyla ne durumda?
Şimdi e, Türkiye aslına bakarsanız son derece e, geliştirdi şartlarını. Yani çok güzel profesyonel fuarcılıklar, çok güzel profesyonel şirketler gelişti. Bunlardan bir tanesi mesela bizim e, Arap Türk İş Adamları olarak e, bu önümüzdeki günlerde Hilton e, Convention Center'da gerçekleştireceğimiz J N R Fuarcılığın organize etmiş olduğu e, bir e, Arap-Türk gayrimenkul e, zirvemiz var. Burada biz e, J N R Fuarcılık'la birlikte Arap Türk İş Adamları olarak, yani biz Altın Türk Yatırım olarak standımızı, yerimizi alıyoruz ama aynı zamanda Arap Türk İş Adamları olarak da bu fuarı organize edeceğiz ve birlikte bizzat içerisinde olacağız. Ticaret odalarını, e, ne bileyim sivil toplum örgütlerini, bunların hepsini e, yurt dışından davet ettik. Birçok yatırımcımız gelecek. Biz de orada olacağız. E, son derece gelişti.
Peki Arap Türk İş Adamları Derneği dedik. Her geçen gün daha da aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Biraz daha faaliyetlerinden bahsedelim.
Şimdi biz e, öncelikle kalite standardına çok önem veriyoruz. E, Türkiye'de yatırım yapmış, yani bugün bir yabancıyı düşünün, gelmiş bir ülkeye, dilini bilmiyor, hukukunu bilmiyor. E, burada e, çok fazla e, desteğe, hukuk desteğine ihtiyacı olacak, satın alma desteğine ihtiyacı olacak, para transferleri nasıl olacak. E, bunlarla ilgili biz hatta şirket kurumundan, şirket kurumuna yardım ediyoruz. Ortaklıklar yapılmasını destekliyoruz. E, hukuksal sıkıntıları ile ilgili destek oluyoruz. E, doğru kişilerle doğru şirket ortaklıkları talep ettiklerinde buluşturuyoruz. Yapacakları ticari yatırımlarda, bu sadece bir yatırım olmayabilir, ortaklık olur, şirket ortaklıkları. Bizim ülkemiz son derece geniş bir ülke. Burada e, çok imkanları olan bir ülke olunca da e, Orta Doğu'da ciddi bir Türkiye hayranlığı söz konusu. E, tabii biz de doğru e, ilişkileri kurmalarına yardımcı oluyoruz. Haklarını savunmaları için yardımcı oluyoruz. Ve tabii son derece herkes çok memnun.
Çok güzel. Peki dernek olarak en çok hangi ülkelerden üyeniz var?
E, Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri e, bizim oldukça yoğun, Ürdün, Ürdün de çok fazla talep görüyor. E, Buralardan bizim oldukça yoğun talepler görmekteyiz. İş yapmak, iş ortaklıkları yapmak isteyen son derece fazla üyelerimiz var, bulunmakta. E, Biz bir ara e, yavaş başladık ama şu anda aktif olarak derneğimizin e, hız vermiş durumdayız. Dernek merkezimiz de zaten Taksim'de. Böyle olunca bütün dernek üyelerimiz güncel olarak ziyaret ediyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Fikir alışverişimiz. E biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki yeni bir yıl iki bin on sekiz umarım daha güzel güzellikler getirir bize. Sizin beklentiniz ne iki bin on sekizden?
E, iki bin on sekiz e, umut ederiz ki e, iç piyasadaki faizler düşsün, <laughs> iç pazar yatırımcıları da çok güzel konut alabilsinler. Yani biz tabii esas bizim yüzde doksan beş alıcılarımız bizim iç pazar alıcılarımız. Bizde arz talep dengemiz son derece yüksek. Yani Türkiye geneline bakacak olursak E, göç veren illeri de göz önünde bulundursak yüzde yirmi beşler civarında Türkiye'de bugün konut fiyatlarında artış söz konusu. Yani bu böyle olunca e, yani mümkün değil bu yurt dışından gelen kişilerin yatırımlarıyla olacak işler.
Tabii.
E, umut ederiz ki faizler düşer. Bütün toplumumuzun her bireyi, her aile bir konut sahibi olabilsin. Ee, çok iyi olacağını umut ediyoruz. İnşallah çok daha iyi yerlere gelecektir ama e, dış pazarın daha da artacağını söyleyebilirim açık bir şekilde.
Peki sizin iki bin on sekiz ajandanızda ne var? Yani hedefleriniz neler bu yılla alakalı?
Bu yılla alakalı bizim öncelikli olarak e, az önce de bahsettiğim gibi bizim bir e, C N R fuarcılıkla yaptığımız Hilton'daki organizasyon fuarımız var.
Hı hı.
E, Dubai'de yapacağımız yeni bir e, fuarımız söz konusu. E, Katar'da bu önümüzdeki günlerde Avrupa konutlarıyla birlikte e, bunlarla birlikte e, Katar'da bir stand e, satış pazarlama organizasyonu var. Bunlarla birlikte orada yer alacağız. E, bizim de orada desteğimiz olacak. Onlarla birlikte yer alıp yaklaşık bir sekiz tane kadar yurt dışı fuar organize edilmesini öngörüyoruz şu anda. Planlanmış sekiz tane kadar bir yurt dışı fuarımız var iki bin on sekiz için.
Peki son olarak Türkiye'nin başka illerinden projelerle de ilgileniyor musunuz?
Bizim Altın Türk Yatırım olarak Bursa'da bir ofisimiz var, İzmir'de bir ofisimiz var, Antalya'da ofisimiz var. Bunlarla birlikte tabii İstanbul zaten burada malum en çok talep gören ilimiz İstanbul olunca burada bizim çok geniş kapsamlı bir organizasyonumuz var.
Evet, merkez. <laughs>
Yabancı ortaklarımız da var, Suudi ortaklarımız var.
Hı hı.
Bunlarla birlikte de tabii hareket ediyoruz. A'dan Z'ye buraya gelen herkesin dört dörtlük bütün imkanlarından imkanlara yardımcı oluyoruz. Türkiye'nin her yerine yetişmeye çalışıyoruz açıkçası. Geçtiğimiz günlerde tabii işler aktif olunca bizim yurt dışı ortaklıklarımız artık şirket ortaklıklarına dönüştü bu arada. Dubai'de bir şirket ortaklığı kurduk. E, tabii onun üzerinden de e, faaliyetlerimiz devam etmekte.
Yoğun bir çalışma temponuz var. Önümüzde şimdi bir organizasyon var.
Evet.
Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, organizasyonla ilgili bütün yatırımcılarımızı ve inşaat şirketlerimizi e, davet ediyoruz. Çünkü bu e, Hilton'da yapacağımız e, organizasyon Arap Türk İş Adamları Derneği olarak, Yatırımcılar Derneği olarak yapacağımız organizasyonda Cidde Ticaret Odası, e, Riyad, Katar ve buralardan e, yatırımcı ve ticaret odaları gelecek. Geçen yıl yapmış olduğumuz organizasyonda on birinci Hilton Arap Türk Zirvesi'nde yaptığımız organizasyonda Sayın Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız Mehmet Ceylan sağ olsunlar bize bir ödül e, takdim ettiler. E, bu yıl da kendileri e, inşallah gelip yine e, bizimle birlikte olacaklarını söylediler. E, açılışımızı yapacaklar. Biz e, bütün yatırımcı ve aracı arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Hatta alıcıları gelsinler ki burada yüzlerce çeşit e, çok uygun fiyatta gayrimenkullerden alma imkanları bulunsunlar deriz. Biz de orada kendimiz zaten orada olacağız.
O zaman
Buyursunlar, biz de yardımlarımız olursa memnuniyetle kendileriyle ikili ilişkilerimizi sürdürmeye ve hatta üye olarak da kaydetmek çok arzusu içerisindeyiz.
o zaman heyecanlı bir bekleyiş var diyebiliriz.
İnşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederiz konuk olduğunuz için.
Tabii ki memnuniyetle. Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, her hafta olduğu gibi bu haftada kentsel dönüşüm hakkında merak ettiğiniz konuları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu bölümde Mimar Baran Karakaş'la kentsel dönüşüm için inşaat şirketi seçiminde dikkat edilmesi gereken noktaları konuştuk.
Son yıllarda şirket sayısının büyük oranda artış gösterdiği inşaat sektöründe kentsel dönüşümle birlikte farklı sektörlerden birçok kurum sektörde yatırım gerçekleştirmeye başladı. Özellikle İstanbul, Kadıköy gibi dönüşümün yoğun olduğu bölgelerde yeni kurulan şirketlerin artışıyla birlikte konutunu yenilemek isteyen kat malikleri şirket seçiminde mağdur olmamak için çok seçici davranmak durumundalar. Mimar Baran Karakaş, bu konuda kat maliklerinin inşaat şirketleriyle görüşmeden önce kendi mülkiyetleriyle ilgili bir mimarlık bürosuna ön çalışma yaptırmalarının çok önemli olduğunu vurguladı.
Müteahhit seçiminden ziyade öncelikle kendi e, arazilerinden ya da kendi mülklerinden ne çıktığına dair bir bilgileri olması gerekiyor önce. Bilinçli bir kentsel dönüşüm için öncelikle zaten arazinin sahibinin kendi arazisinden ne çıktığını bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, bence hani ufak tefek, bilmiyorum, masraf olarak görmemek lazım bunu. Çünkü son ürünü çok etkileyen bir durum. Hani bir mimarlık bürosuna gidip işte bizim şeyimiz bu, e, arazimiz bu, işte bu şartlarda, bu imar kanununda, işte bizim plan notlarımıza göre, işte bu araziye göre ne çıkıyor burada? Yani buradaki optimum proje nedir? Biz ne yapmalıyız? İşte hem sosyal donatı olarak, hem altyapı olarak, işte hem kendi işte birikimlerimizin tasarrufu anlamında tam ne yapmamız gerektiğini bize söyleyin diye bir mimarlık bürosuna gidip oraya en azından bir etüt aşamasında bir alan proje falan çizdirmesi bana göre gerekiyor. Ki insanların elindeki bu projelerle, müteahhitlerle konuşması çok daha mantıklı olur. Sonuç olarak müteahhitin yaptığı, getirdiği, dışarıdan bir şeyi bırakıp ona güvenip güvenmeme konusunu tartışmaktansa ya da işte onunkini kontrol etme mekanizmasını aramaktansa başında kendini çizdirip hani ona göre müteahhitlerle konuşmak, belki bir teknik şartnameyle işte bunu değerlendirilebilir. Bir avukatla görüşülür, Bir hukuki şartname hazırlanabilir. Ama sonuç olarak bunu bence önceden bir hazırlanması gerekiyor. Sonuçta bu bir ticaret bakıldığı zaman kentsel dönüşüm her şeyden sonra yani ziyade iki taraf var. Bir taraf işte malın sahibi, bir tarafta bu inşaatı yenileyecek olan yüklenici. Dolayısıyla bu ortaklığın düzgün gidebilmesi için iki tarafın da bilgili olması gerekiyor. Bence en önemlisi bu.
Kat maliklerinin büyük umutlar ve hayallerle girdiği kentsel dönüşüm projelerinden mağdur olmamaları için şirket seçiminde birçok konuya önem vermesi gerektiğini belirten Mimar Baran Karakaş, gözden kaçan en ufak bir detayın işin olumsuz sonuçlanmasına sebep olabileceğini sözlerine ekledi.
Müteahhit seçiminde tabii bakılacak çok çok konu var yani hani bunun işte banka bilgileri, işte müteahhitin maddi gücü, daha önce yapmış olduğu referanslar, işte kadrosu, çalıştığı belki mimarlık bürosu ki çok önemli bir konu bence. İşte firmanın sahibi, firmanın çalışanları, onlarınla etkileşimleri, kat maliklerini, bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla yani bunlardan bence bir tanesi bile eksik olsa işte seçim yapma konusunda orada muğlak kalmış bir durum olur diye düşünüyorum ben.
Bu haftada konutun patronlarının sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.